Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. 1918 yılında Japonya'da Ryosuke Namiki tarafından kurulan, 1989 yılında Pilot Corporation adını alarak yazı gereçleri üretimine devam eden Pilot markasının Pilot Falcon dolma kalemini tanıtacağım. Siyah bir kutuda kalemimiz kalem severlere sunuluyor. Üzerinde Pilot yazısı ve logosu kullanılmış. Kutumuzu açalım. Siyah lake kaplı çelik gövde, parlak krom klips, kapak yüzü ve gövde tepe başlığına sahip Falcon zamansız bir modern tasarım çizgisinde kullanıcılarına yazım keyfi sunuyor. Evet, gövdemiz parlak lake siyah, krom aksamlarla oldukça güzel bir uyum yakalıyor. Birçok kişi de bu kombinasyonu çok seviyor gerçekten kalemlerde. Kalemimiz kapalı uzunluğu 137 milim, gövde uzunluğu 125 milim ve 20 gram genel ağırlığa sahip olduğu bilgisi veriliyor. Vidalı kapak sistemi kullanılan kalemimiz, şöyle kalemimizi açıyoruz. Adını Şahin gagası şeklindeki uç tasarımından alıyor. Şöyle ucumuz şu şekilde yan açıdan gösterdiğimizde de şu şekilde düz gelip daha sonra bir gaga gibi devam ediyor. Hatta Şahin gagası olarak da adlandırılıyor. Şöyle damak yapısını da gösterelim. Evet. Rodyum kaplamalı 14 ayar altın gaga şeklindeki ucu ve kullanıcıya yaşattığı farklı yazı stil deneyimiyle ikonik bir kalem olmuş durumda. Falcon oldukça esneyebilen bir yumuşak uca sahip. Belli bir baskı uyguladığınızda baskı derecesine göre kaligrafik ve el yazısı yazma keyfini yaşatıyor. Şimdi Extra Fine, Fine ve Medium uç seçenekleriyle kalem severlere sunuluyor. Burada dikkat edilmesi gereken durum gereğinden fazla baskı uygulamamak. Üzücü durumlar ile karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda tavsiye olarak da italik kaligrafi ve el yazısı çalışmalarınızda normal yazı hızınızdan biraz daha yavaş yazmak. Falcon hem kartuş ve hem pistonlu ile kullanabiliyoruz. Şöyle gövdemizi açalım.
İçinde özel bir pistonuyla geliyor. Diğer markalara göre daha farklı. Şöyle basma mekanizmalı, yaylı basma mekanizmalı bir pistona sahip. Şu şekilde tepesinden bastığımızda, tabi böyle değil de daha sert bas bırak yaparaktan şöyle göstermeye çalışalım. Şu şekilde şu harekette bas bırak hareketiyle içine mürekkebi vakumlayıp dolduruyoruz. Kartuşta da kullanabiliyoruz. Şöyle, hatta şuradaki uç piston ucunu da göstermek istiyorum, farklı. Kendine özel kartuş ile birlikte kullanabiliyorsunuz. Yine pilotun şekilde. Mürekkep çekmede yine gösterdiğimiz gibi bas bırak yaparak biraz daha sert bas bırakla içine mürekkebi vakumluyor ve kalemimiz mürekkeplenip yazıma hazır bir hale geliyor. Gövdemizi de birleştirdik. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Pilot Falcon siyah dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.